Bütün silahlar susması dileğiyle. Savaşa hayır. Kazanan yoktur bu işin bilin. Silahı bırakın, geri çekilin. İş işten geçmeden insafa gelin. Çıkarını değil dünyayı kayır. İnsanlık suçu var, savaşa hayır. Akıl kârı değil bu çağda işgal. O büyük liderler ne ile meşgul? Sona ersin artık saçmalık derhal. İnsanlar yatakta rahat mı uyur? Yarını düşünün, savaşa hayır. Kanı durdurmaktır benim niyetim. Çocuklar ölmesin, kalmasın yetim. Ben de bir babayım, kan ile kemik etim. Vicdanın var ise insafa gelin. Israrla diyorum, savaşa hayır. Yüzyıllar toprakta ot bile bitmez. Tarihte örnek çok, akıldan gitmez. Barıştan gayrısı beş para etmez. Çorak, kurak toprak, dağ, ova, bayır. Dünya yeşil kalsın, savaşa hayır. Atam dedi yurta, dünyada barış. Ne kadar anlamlı, güzel uyarış. İnsanlık adına yapılsın yarış. Bilinçli davranıp çevreye duyur. Yarası kapanmaz savaşa, savaşa hayır. Semir uyarmak geldi içinden. Rusya, Ukrayna'dan, Japon'dan, Çin'den. İnsanı çıkarmaz imandan, dinden. Yürekler yanacak bak çayır çayır. Mutlu yaşayalım, savaşa, savaşa hayır.